Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde yaşanan zincirleme trafik kazasında dokuzu öğrenci olmak üzere on bir kişi yaralandı. Kaza güvenlik kamerasına da yansıdı. Olay Merkez Mahallesi, Müdür Mehmet İslah Caddesi Cankurtaran mevkisinde meydana geldi. Muzaffer İ yönetimindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce bir motosiklete, ardından kaldırımdaki yayaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil, Dursun K idaresindeki öğrenci servis minibüsüne ve ardından bir aydınlatma direğine çarparak durabildi. Minibüsün geri manevra yapması sırasındaysa park halindeki başka bir otomobile çarpıldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yaralanan on bir kişi ilk müdahalenin ardından Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi.